Evet arkadaşlar, tonunu dinlemiş olduğunuz bağlama A1KP model kodlu ardıç ağacından özel seri tam profesyonel olarak yapılmış bir bağlamadır. Videoyu sonuna kadar izleyin ki bağlamanın teknik detaylarını öğrenmiş olun. Ya da ayazmüzikaletleri.com satış sayfamızdan ürünlerimizi inceleyip güvenle siparişinizi oluşturun. Evet, tonunu dinlediğiniz bağlamanın, bu bağlamalar yaklaşık 9 aylık bir periyotta çıkıyor arkadaşlar. Elinden geldiği kadar ustalar hatasız, uzun ömürlü olması için gayret gösteriyorlar. Zaten birkaç usta eli değiyor buna, fazlası değmiyor. İçiniz rahat olsun. Şimdi bağlamamız ardıç ağacından yaprak olarak yapılmış 41,5 cm boyuna sahip bir bağlamadır. Kapak kenarları siyah çıtalarla dönülmüş. Kapağımız ladin. Şurada bir üçgen kravat detayımız var. Açılır kapanır kapaklı ses çıkış yerimiz hem üstte hem de alt tarafta yer alıyor. Pul manyetik veya eşik altı yok. Zaten pul manyetik profesyonel bağlamalarda tavsiye etmiyoruz. Sesi boğuyor. O yüzden ekstra isterseniz eşik altı taktırabilirsiniz. Harici olarak kutu equalizer kullanırsınız. Bu dokuyu bozmadan, kestirmeden. O da verimli olur. Bunun hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz. Akgürgen ağacından yapılmış sapımız var. Sap kenarları siyah çıtalarla dönülmüş. Abonos klavye nokta sedeflerimiz var. Yine nokta sedefli pelesenk ağacından yapılmış kaliteli burgular ve bir püskülümüz var. Tonunu dinlediniz. Evet arkadaşlar, biz elimizden geldiğince işte eşikleri, perdeleri, burguları vesaire tertemiz, uzun ömürlü şekilde olacak şekilde ayarlayıp göndermeye gayret gösteriyoruz. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyelim bu bağlamayı da.